Şu andan itibaren konsey üyelerimiz arasına katılma şerefine erişmiş bulunuyorsunuz. Konseyimizin tek ve değişmez yasasını biliyor musunuz?
Suskunluk yasası.
Suskunluk yasası.
Tuncay ve Nedim kardeşlerimizin suskunluk yasamıza uyacağına burada bulunan herkes kefil midir?
Kefiliz. Kefiliz.
Kefiliz.
Hı?
Kefiliz.
Kefiliz.
Yeniden bir araya gelen, aramıza katılan kardeşlerimizle yeniden güçlenen konseyimizin yeminini hep birlikte tekrarlayalım. Konseye katıldığım şu andan itibaren,
Konseye katıldığım şu andan itibaren
burada bulunan herkesi ailem olarak göreceğime,
burada bulunan herkesi ailem olarak göreceğime,
sebep ne olursa olsun Yüce Konsey ve kardeşlerim aleyhine hiçbir faaliyette bulunmayacağıma,
sebep ne olursa olsun Yüce Konsey ve kardeşlerim aleyhine hiçbir faaliyette bulunmayacağıma,
konsey tarafından verilen emirlere harfiyen uyacağıma,
konsey tarafından verilen emirlere harfiyen uyacağıma,
bildiğim sırları hayatım pahasına da olsa koruyacağıma,
bildiğim sırları hayatın pahasına da olsa koruyacağıma,
namusum ve şerefim üzerine and içerim.
namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Aramıza hoş geldiniz Nedim kardeş.
Minnettarım Yüce Baronum.